Geçenlerde bir yazı yazdım. Diyor ki yazı. Şimdi understand anlamak demek, tamam, İngilizce'de. Bununla ilgili bir kafa yordum. Dedim ki ya İngilizler niye understand diyorlar? Biz neden anlamak diyoruz? Çünkü anlamak andan gelen bir şey. Peki bizim için birbirimizi anlamak neden an kelimesinden geliyor diye düşündüm. Sonra biraz hem araştırdım hem kafa yordum. Ben böyle çok severim kafa yormayı. Çok kısaca okuyacağım sadece. Bizdeki anlamak andan geliyor. Yani desteklemek nasıl destekten geliyorsa ve karşı tarafa destek vermekse destek destekle. Yani karşı tarafa destek ver anlamı. Yani LLA eki onu ver anlamı veriyorsa anda aslında karşı tarafa anlamak an vermek. Yani anda buluşmak, hayat andan ibaret olduğu için de aslında ona hayat vermek, yani hissetmek demek. Bu minvalde anlamak aslında bir şeyi öğrenmek anlamında değil de empati ile daha yakın bir ilişki içinde diyebiliriz. Şimdi asıl ilginç olan yer anlamanın İngilizcesi understand, yani under ve stand iki tane kelimeden oluşuyor. Bu iki kelimenin bir araya gelmesinden oluşuyor. Bir şeyi anlamanın stand yani dikilmek demek, stand ayakta durmak, dikilmek. Under da altında kelimelerinden ibaretse bunlar nasıl İngilizce'de anlamak anlamı veriyor? Bunu düşündüm. Understand'in eski hali stand under. Yani aslında biz birine understand, I understand you derken şunu diyoruz. I stand under you. Şimdi aslında cümlenin orijinali bu. Sonra bu stand under birleşiyor ve işte bizim phrasal verb dediğimiz şey dönüşüyor falan. Understand'e kısaltma gibi bir şey oluyor, dönüşüyor. Bu Germen İskandinav dillerini biraz incelediğim zaman under'ın eski anlamlarının aslında arasında ve içinde ile aynı şey olduğunu gördüm. Yani under aslında eskiden içinde demekmiş, arasında, orada demekmiş. Buna beraber aslında konuyu şuraya bağlayabiliyoruz. İngilizlerin bir şeyi anlamak için metafora başvurduklarını görüyoruz.
Ya.
Diyor ki İngiliz, I stand under derken ben onun içindeyim. Yani I stand under you, I understand you. Aslında ben senin içinde, o duyguların içinde varım, ben orada duruyorum, ben oradayım diyor. Ve böylece de İngilizce'de yine konu yine empatiye geliyor. Aslında anlıyorum derken hissediyorum, anlıyorum. Yani bu yüzden seni anlıyorum doğru bir cümle ama hani bu soruyu anlamadım yanlış bir cümle olabilir. Fakat anlamayla understand'in böyle bir ilişkisi olduğunu ve konunun birbirinin, hani sen şimdi ruhun ruhumu onaylıyor dedin ya, ruhun ruhumu onaylıyor ile understand'in ve Türkçedeki anlamanın aslında birbirine çok benzediğini fark ettim ve birisini anlıyorum derken aslında ruhun ruhumu onaylıyor.
Evet. Evet, harikasın.
Aynı şey neredeyse. İngilizce'de de I stand under you diyerek biz aslında ben senin içinde, yani o duygularının içinde, bütün bu anlattıklarının içinde duruyorum. I stand, ben oradayım. Birbirimizi anlıyoruz anlamı verdiğini söyleyebiliriz.